Selam arkadaşlar. Bugün sizinle soğuma eğrileri iç yapı nasıl bulunur soru çözerek öğretmeye çalışacağım. İlk sorumuz hızlıca iki yüz elli derece soğutun, on üzeri üç saniye bekleyin diyor. Bakalım. Hızlıca iki yüz elli dereceye soğuttum. Bakın hızlıca iki yüz elliye geldik. Hızlıcadan kasıt arkadaşlar burada. Bakın sıfır nokta bir ve bir saniye arası. İster böyle gelin, ister böyle gelin, ister böyle gelin fark etmez. Hızlıcadan kasıt sizin dik bir şekilde, olabildiğince dik bir şekilde inebilmeniz. Hemen iki yüz elli dereceye iniyorum. Sıfırdan iki yüz elliye indim. on üzeri üç saniye bekledim. on üzeri üç saniye bekledim. Oda sıcaklığına quench ettim. Quench dediği su verme arkadaşlar. Oda sıcaklığına soğuttum. İç yapım ne oldu burada? Hemen onu inceleyelim. Bakın ferrit bölgesine girmemiş. Perlite de girmemiş. Beynite de girmemiş. Peki martenzit bölgesine gitmiş. Sonra soğutulmuş. Demek ki nihai iç yapım sadece martenzit arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Hızlıca yedi yüz dereceye soğutun. Soğutalım. Hızlıca yedi yüz dereceye geldim. Sonra otuz saniye bekleyin demiş. otuz saniye bekledim. Bakın otuz saniye bekledim. otuz saniye şuralarda bir yer. Sonra oda sıcaklığına soğutun. Soğuttuk. Nihai çapımız ne oldu bizim burada? Ferrit bölgesine bir kere girdiyse orada ferrit olmalı arkadaşlar. Ferrit kesin olacak. Sonra perlit bölgesine girmiş mi? Girmemiş. Bazı arkadaşlar şöyle düşünüyor. Şuradan inerken geçti diyorlar. Perlite de girdi diyor, diyorlar. Hayır arkadaşlar öyle değil. Perlit bölgesine girebilmesi için şu yanlardan girmesi lazım. Şöyle bir düşüş perlit bölgesine giriyor demek değil. Dolayısıyla bakın bir miktar ferritimiz oluştu. Kalan östenitimiz de martenzit haline geldi. Üçüncü soruya bakalım. Peki, hızlıca dört yüz dereceye soğudum. Soğutalım. dört yüze soğuttuk. beş yüz saniye bekleyin diyor. beş yüz saniye bakın beş yüz saniye bekledik. Oda sıcaklığını quench ettik. İç yapımız ne oluştu? Beynit bölgesine girdi mi? Evet. Beynitimiz oluşacak. Sonra artı martenzit yazanlar olacak. Bu çok büyük bir hata olur arkadaşlar. Neden? Bakın şu çizgi dönüşümün bitiş çizgisidir. Eğrimiz bu çizgiyi geçtiği an elimizde östenit kalmadı demek. Kalmayan östenit de dönüşemeyeceğine göre martenzit olmaz arkadaşlar. Bakın yüzde yüz beynit olmuş. Bu dönüşüm bitmiş. Şimdi diğer soruya bakalım.
Diğer soruya bakalım. Hızlıca altı yüz yirmi beş dereceye soğutun. Soğutalım. altı yüz yirmi beş. Bir saniye bekleniyor. Bir saniye bekledik. Bakın bir saniyenin eğrisi bu arkadaşlar. Sonra oda sıcaklığını quench edelim. Ettik. İç yapımız ne oldu? Ferrit bölgesine bir kere girdiyse ferrit olmalı. Sonra bakın perlit bölgesine girmiş. Perlit de var. Sonra hızlıca soğutulduğuna göre bir de martensit olacak. Bu kadar basit. Sıradaki soruya bakalım. Hızlıca altı yüz elli dereceye soğutun. Soğutalım. altı yüz elliye hızlıca soğuttum. üç saniye bekleyin diyor. Bekletelim. üç saniye beklettik. Sonra dört yüz dereceye hızlıca soğutun diyor. dört yüz dereceye soğuttum. dört yüz dereceye direkt böyle inmedim arkadaşlar. Saymaya sıfırdan başlayacağım için bakın böyle geliyorum. on saniye bekleyin diyor. on saniye bekledik. Sonra oda sıcaklığını quench edin. Ettik. Şimdi nerelerden geçti? Ferritten geçti. Demek ki ferrit olacak. Perlit bölgesine girmiş. Perlit de olmalı. Sonra bakın beynit bölgesine de girmiş burada. Artı beynit. En sonunda quench edildiğinden dolayı martensitimiz olacak. Diğer soruya bakalım. Hızlıca dört yüz elli dereceye soğudum. Soğutalım. Hızlıca dört yüz elliye geldim. on saniye bekleyin diyor. Bakın bekletmek demek düz bir çizgi olarak gitmesi demek. Evet. Sonra oda sıcaklığına quench edin diyor. Ettik. Beynit bölgesine girdi. Beynit var. Sonra bir de martensit olmalı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Artı martensit. Şu soruya tekrar bakalım. altı yüz yirmi beşe gelmiş. Bir saniye, tamam, sıkıntı yok. Son sorumuza bakalım arkadaşlar. Son sorumuza bakalım. Hızlıca altı yüz yirmi beş dereceye soğuttuk. Soğuttuk. Hızlıca soğuttuk. on saniye bekleyin diyor. on saniye bekledik. Sonra dört yüz derece hızlıca soğutun diyor. Soğuttuk tekrar dört yüz derece. beş saniye de orada bekleyin. Bekleyelim beş saniye. beş saniye bekledik. Sonra oda sıcaklığına quench ettik. Ne olur bizim iç yapılarımız? Ferritten geçtiyse ne dedik? Ferrit olmalı. Ferritten geçti yetmemiş gibi bakın perlit bölgesine girmiş. Perlit de olmalı. Sonra buradan soğumuş, bir de beynite girmiş. İşte böyle düşünürseniz hata yaparsınız. Neden?
Onu gösterelim. Dediğim üzere burası dönüşümün tamamlanma eğrisi, çizgisi daha doğrusu. Bu çizgiyi geçtiğiniz an sizin elinizde östenit olmaz. Dolayısıyla dönüşümünüz tamamlanmış demektir. Nihai yapımız ferrit artı perlit. Yani siz bu çizgiyi geçtikten sonra isterseniz yüz tane zikzak yapın burada. Hiçbir anlam ifade etmeyecek. Neden? Çünkü elimizde östenit kalmamış arkadaşlar. Bu yüzden bizim nihai yapımız ferrit artı perlit. İç yapıları böyle buluyoruz, buluyoruz arkadaşlar. Soru çözümlerimiz devam edecek.